Kullanmıyor. Tam dengesiz. Evet arkadaşlar, şimdi Marmaris merkezi çarşı içine kadar gideceğiz arkadaşlar. Şöyle bir yavaş yavaş gezelim. Sonra siteler, Armutalan bölgesini gezeceğiz. Akşam da tekrar kalabalık zamanda da akşam da şey gezeceğiz. Çarşıyı, içmeleri, siteleri akşam karanlığına çekeceğiz. Niye duruyor? Niye duruyor yaya yolunda? Ya geç ya yaya yolunda iş yapma. İnsanları tehlikeli hale sokma. Evet arkadaşlar, bu yolumuz da çarşı merkeze gider. Önde bir tane traktör, belediyenin, beceriksiz belediyenin traktörü. Şehrin ortasında cinsiz işler yaparlar arkadaşlar. Traktörle şehrin ortasında gezmek ne demek?
Yolları kapattılar.
Ay senin traktörüne, senin gibi o belediyenin var ya. Yolun işgaliyesine bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi bir de eğer o araya girerse tam mahvoldu yol. Hadi oğlum düz git, düz git, dönme. Sakın dönme. Döndü. Şimdi çarşı, trafik, o güzel. En azından kenardan geçti. Evet arkadaşlar, şimdi Marmaris merkez çarşıyı geziyoruz.